Bu sefer ben girmeyeceğim, sen gir.
Demirci Family'ye hoş geldiniz efendim.
Ben Berat.
Ben Hazal.
Bugün sizlere markette olan bütün içeceklerle ilgili bir karışım yapalım dedik. Ve bu karışımlar aslında her biri ayrı içildiğinde çok lezzetli. Ancak bir araya geldiğinde bakalım ne oluyor? Facia mı oluyor yoksa güzel bir şey mi oluyor?
Ortaya.
Bence güzel bir şey çıkmalı ortaya. Yani iğrenç bir şey yok ortalıkta sonuçta.
Sirke yani.
Günde en az bir bardak sirke içerim ben. Her gün aksatmadan.
Sağlığımız için kesinlikle.
Böbreklerim <laughs> Ne sirkesi bu? Üzüm mü? Üzüm sirkesi.
Üzüm.
Ah, balımız da var. Evet, burada işte çeşitli envai içeceklerimiz var.
Efendim kakaolu sütümüzden ayran, kefir, vişne suyu, portakal aromalı gazlı içecek.
Tanıtalım sağ baştan.
Marka <laughs> vermiyoruz.
Evet, Fanta olduğunu söylemiyoruz.
Evet, söylemiyoruz.
Hadi onu da
Bir tane Bursa'nın dağı var ya, onun dağının <laughs> fruttisi. <laughs>
sağına al onu. Oraya geçince fabrikası var.
Burada yine muzlu sütümüz var.
Burada da ben bunu hep nar suyu alıyorum ama bir türlü buradan Dimes yetkililerine sesleniyorum. Abicim bu nar suyu falan değil.
İçti mi de sen su?
Evet. Bir yudum aldım ben bundan.
Hadi ya.
Biliyorsun benim nara karşı bir zaafım var ama
Bunlar organik yani sıkım içi sıkım.
ne diyorsun? <laughs> Bir tadına bakayım dedim. Bu daha çok pekmez andırıyor ya. Arkadaşlar ben nar suyu içmek istiyorum. Böyle adam akıllı bir nar suyu yok mu meyvesi?
Geçenki aldığını mı?
Aynısıydı.
Aynısı mı?
Aynısıydı.
Ya biz nar içmiyoruz.
Ya içtiklerimiz nar değil.
<laughs>
Anlamıyorum ki. Arkadaşlar aşağıya linki bırakıyorum. Şuraya bıraktım. Oradan <laughs> takip edebilirsiniz. Bunu yapmam gerekiyordu. Yapmam gerekiyordu. Yapmam gerekiyordu. Lipton Ice Tea'miz var.
Çok severim.
Balımız var. Fruko gazozumuz var. 10 milyon 100 bin baloncuk yutmadan hemen önceki hali. Sodamız var. Didimiz var. Bu ne? Sırmanın çilek vitaminli. Çilek vitamini.
Çile.
Tabii çilek diye bir vitamin. Bilmiyor işte. Çilek diye vitamin var, bilmiyor.
Ben çok cahilim, kusura bakmayın.
Bakın burada da zeromuz var.
Zero.
Şekersiz.
Çünkü biz asla sağlıksız şeyler tüketmiyoruz.
Diyetteyiz. Evet. Diyette olduğumuz sürece her zaman sütümüz var.
Şekersiz.
Eksik kalan bir şey var mı?
Ne o?
Linki koymuştum zaten. Buraya bırakmıştım. Başka bir şey. Tanıtımımızı yaptıktan sonra sizlere güzel bir video çekeceğimizi umuyoruz.
Evet. <laughs> Umuyoruz.
Haydi başlayalım. Geçelim videoya.
İçin.
Evet, ilkin başlıyor. Hadi. Hadi yap bakalım.
Tamam, şey mi peki?
İlk sen başla.
Yani atıyorum bir içecek koyacağım, sonra sen benim bardağım, tamam.
Sonra ben koyacağım. İstediğinden başlayabilirsin. İstediğini koyabilirsin. Çikolatalı süt. Olur. Çok hayvan gibi koyma çünkü bir sürü şey var.
Yok yok, azıcık azıcık yudum yudum koyacağım.
Abam böyle minnak minnak koy. Yani beğendiğim şey. Ben de hemen biraz bal yapayım. Tatlı konuşalım. Tatlı yiyelim.
Tatlı içelim, değil mi?
Evet. Kola. Tamam. Kolanın galiba kahvelisini falan hiçbir şey iğrençti ya. İnsan insana bunu yapmaz. Acaba sütü kestiğin için beni zehirleme ihtimalim var mı?
O. Ama eninde sonunda o süt girecek yani, burada 3 tane süt ürünü var.
İyi bakalım. Vicdanlı davranıyorum sana birazcık yerine dök. Arkadaşlar nar
Bir yerden sonra o vicdanını bırakacaksın zaten. Seçenekler azalacak yani.
suyuyla balı karıştırıp cildimize sürüyoruz malzeme.
Sana güzel bir şey yapmak istiyorum da ben.
Bak sen çok seversin Ice tea.
Ne olduğunu da söyle göster.
Efendim Ice tea, şeftali. Kendisi çok sever. Beni de bu illete bu alıştırdı. Nefret, yani içmezdim, hiç aramazdım. Bu içiyor diye bir başladım.
Ama biz de bayağıdır içmiyoruz ya.
5 kilo falan aldım yani şu ve çekirdek.
Ben de sana...
Aynılarını koyabilirsin ama.
Yok. <laughs> Sana bir tutam değil. Ama zaten aynı ya. Neyse çilek.
<laughs> Ay benimkisi rengarenk oluyor.
Bu nasıl bir renk diyor ya?
<laughs>
Seninki çok güzel rengi oldu. Benimkinin rengine bak. Çok rengi oldu.
Senin kahve yapıyorum ben sana.
İshal olmuşum da.
Neyle açacağız?
Neyle açacağız? Didin. Arkadaşlar yanınıza sürekli açacak taşıyın.
Ben hep taşırım. Her ihtimale karşı.
Sürekli. Hiç aksatmaz.
Ne güzel koktu.
Oh. <laughs> Ne bu?
<laughs> Bu ne çilek vitamini bu?
Çilek vitaminli soda. Değişik şeyler oluyor ona, ben sana <laughs> söyleyeyim. Bilmiyorum. Şöyle göstereyim, köpürmeye başladı. Hafiften endişelendirmiyor değil.
<laughs> Buraya mı yağalım ya?
Artık süt ürünlerine geçelim. Muzlu süt ama bunun pipetini
Evet, şimdi pipetiniz yoksa <laughs> neyle açıyorsunuz?
ne bulursan.
Fışkırır o diyecektim. <laughs> Silelim mi?
<laughs> Çok iğrenç oldu. İşte bu içmesinde. Aa evet. Çok çok iğrenç oldu. Görebiliyor musun?
Güzel gidiyordu ya.
Evet, çok iğrenç. Ama kokusu güzel. Kokusu böyle çilek, muz karışımı bir şey. Ben hiç koklamadım. Bu ne ya? Hakikaten bu ne? Kefir. Güzel. Bu arada bunların hiçbirini ziyan etmiyoruz, merak etmeyin. Hepsini ben gömecek kapasitedeyim. <laughs> Bir iki günü var bunların.
Asitliler şu an asitsizler 2 güne yayılacak şekilde tüketilecek.
Yani ayrı ayrı hepsini sevdiğim şeyler.
Ayrı ayrı ben de çoğunu seviyorum.
Kapi.
Kapıyı anladık.
Oh, seninkinin rengi çok güzel oldu ama ya.
Ben bunu içersem büyük ihtimal öleceğim. Ay tanelere bak.
Süt kesildi içinde çünkü.
Ay. Seninki de değişik şeyler.
Benimkini zaten gösterebilirsek şöyle yapalım.
Aa.
Görünüyor mu bilmiyorum da dökmeden. Üstündeki garip garip şeyler. Koy gitsin hadi.
Aa.
Evet.
Aa, pembik oldu. Çok tatlı.
Ben çok güzel mix yaptım sana ama bu neydi?
O da meyvemsi bir şeydi.
Fruit Lepsa.
Bir de şu süt kesilmeseydi güzel gidiyordu.
Evet, süt bozdu senin olayı. Ama bence yine idare eder. Ne o? Fruko. Gazozumuzu aldık.
Gerçekten.
Ne kaldı? Fanta var, Didi var. Ben ayran yapmadım sana. Bir Fanta koyayım hadi.
Önce şalgam.
Yeah.
Yemedi. Bazı insanların boş şeylerine denk geliyor.
Ben her an tetikte olduğum için. Didi var, soda var. Hiç kullanılmayanlarda Didi var, soda var. Bal koymadım değil mi? Kola ve bal.
Hani benim de Fanta koydun sanki. Fark mı var?
Üzüm sirkesi.
Ya çok az koy, çok az koy. Allah'ını seversen çok az.
Tamam, az koyacağım. <laughs> Dursana.
Az koy tamam. Ya zaten yeterince iğrenç zaten.
Niye müdahale ediyorsun?
Öldüreceğim.
Olabilir.
Ne yapacağım? Ben daha çocuk emziriyorum.
Hepsi oraya gitti ama. Hepsi oraya gitti. Biraz koyacağım.
Yapma ya.
Tamam hadi. Acıdım. Rüzgarın ateşlenmeleri geldi. <laughs> Sürekli elim sirkedeydi.
Öf.
Sirkeli su yapıp başına. Evet güzel gidiyordu ama şurada mahvoldu. Oo, leş koktu. <laughs> Çok, çok kötü kokuyor. Sen de. Soda.
Ayran koyayım birazcık. Hadi.
Sodayı bırakamadım elimden öyle. Elimi kaşındım.
Ay ne gidecek acaba? Üf. Çok kötü kokuyor ya. Niye öyle? Bunu içiyorlar mı?
Üzüm aa. Yok elma sirkesi aç karnına bir kaşık bir bardak suyu kaşık.
Yok, bunu ne yapıyorlar? Bu ne için? Var. Bu neye yapılmış yani? Bu nedir?
İşte sebze meyveleri temizlemeye hani temizlikte falan kullanılıyor.
Başka? Başka? Birçok özelliğimiz var.
Ben kullanmıyorum başka.
Salata malataya konuyor mu?
Ateş. Ya seven var evet.
Olmaz olsun salata.
Şey işte bu çocukların ateşi falan çıkınca biz çok kullanıyoruz.
Tamam. Çikolatalı sütümüz de varmış. Hem de çok güzelmiş.
Normalde çok güzel, çok severim. Yani bir şişe içerim.
Ben bir ara sıvı diyet yaparken bunu bitiriyordum.
Evet.
<laughs> Ne o? Diyetteyiz ama.
Diyetteyiz ama birer litre şey içiyoruz.
<laughs>
Şunlardan içiyoruz günde. Öyle diyetteyiz yani. Ben sana bundan koymadım.
Yalnız bu çok kötü bir şey oldu ya.
Ay evet ya ben onu içersem kesin öleceğim. Senin en azından bak iki renk oldu yani ayrı ayrı oldu.
Evet, değişik. Uyumlu renkler oldu ama seninki şöyle bir bakacağım.
Benimki şu an var ya ay tövbe estağfurullah hani yani.
Dibindeki sarılığı görüyor musun? <laughs>
Ay çok.
Güzel mi?
Ay.
Şey değil mi? Böyle sakızlar var.
Evet şeker sakız gibi kokuyor.
Tamam hadi koy. İçmek yok. <laughs> Bundan içeceksin. Sana çok güzel karışım yaptım. Onu içeceksin. Açık kefir atalım sana. Ben minnak minnak koyuyorum. Sen doldurmuşsun.
Ne alaka canım? Aynı şeyleri koymuşsun.
Tabii.
Aynı boyda zaten. Senin köpüğü biraz fazla o kadar. Ay çok severdim ben bunu ya. Çok içerdim. Seninkisi yine bence güzel oldu ya.
Sen şeyden çilek oluştu içinde sanki. <laughs> Çilek gibi görünmüyor mu dibindekiler?
Şu an dibini görseniz.
Bu neye benziyor biliyor musun? Böyle çaya petibörü bandırıp yersin ya. Ondan sonra o petibörler içine düşersin. <laughs> Dibinde kalır çayın. Şu an aynı o. Nefret ettiğiniz bir durumdur o. Tamam. Ne koyacağız? Ne kaldı benden? Sana gazoz koymadım. Fırko. Tamam. Didi kaldı burada. <laughs> Bu Didi'yi kimse istemiyor. Niye istemiyorsun bu Didi'yi?
Dışlamayalım bari. Ondan da koyalım birer tane.
Hadi. Al sen de.
Tamam.
Ne kaldı? Süt kaldı.
O süt sağlam bu arada.
Sağlam. Değil ya.
Ya benimkinin içinde bir şeyler <laughs> bir şeyler oluştu.
Hareket ediyor. Seninki şeye döndü. Kurabiye gibi bir şeye döndü. Ay hakikaten acıdım sana şimdi.
Sana içireceğim ama.
Hayır. Neyse tadına bakarım. Minnak tadına bakarım ben de. Merak ediyorum.
Bitti yani.
Bu meraktan. Bu meraktan değil. Bu meraktan.
Şunu içeceğim yetmiyor. Bir de bunun esprilerine maruz kalıyorum ben burada. Tadım aşamasına geçebiliriz.
Tadıma geçelim. Evet. İlk yudum kim almak ister?
Koklayabilir miyim?
Sirke ağır basmış. Nasıl döktüysen. Şişeyi yaraladın şişeyi.
Abartma. Sen kendine bak.
Sen de al. Aynı anda içeceğiz.
Aynı anda mı içeceğiz? Yo.
Bence seninki kurtarıyor.
Ya bırak.
Kokla bir.
Bütün ya koksa ne olur sütler kesildi. Boncuk boncuk için şey gibi oldu. Ya ilkokulda bardak çalışması yapardık ya böyle jölenin içine boncuk boncuk atardık. Yapanlar vardır kesin.
Seninki hadi yine benimkinin üstünde ne var? Bakar mısın? Üstü göstereyim de.
Ya bu içilecek gibi değil ama şu an yani. Gerçekten içilecek gibi değil benimki de.
Hadi hadi. Dur biraz karıştırayım. Üstteki tabaka gitsin. <laughs> Tabakayı içmek istemiyorum çünkü.
Bir şey alsaydık keşke yanımıza karıştırmaya.
Karıştırıcı değil mi? Hadi. Bir.
2, 3. Oh, beklediğim gibi olmadı.
Oo, güzel oldu.
Olmuş mu? Olmuş mu? Evet.
Oha.
Oh.
Ama ağzı çok şey uçuk tat bırakıyor.
Dilin uyuşuyor, sonra bir süre sonra beynin uyuşuyor. Çok içme.
<laughs> Onun ne problem. Ama olmuş ya cidden. Değişik bir şey olmuş ha.
Benimki ekşimtırak, mayhoş bir şey. Bununki de tatlıya yakın, daha tatlımsı bir şey.
Daha tatlı. Ben de kırmızıları çok kullandım çünkü.
Hadi bakalım.
Ya seninkinin tadı bir şeye benzemiş ama adını getiremiyorum.
Ne? İçkilerden biridir kesin.
Ve evet. Aa, cidden. Asitli ya senin. Asit de var ya sende böyle hafif çok an ama adını hatırlamadım.
Zaten
İçilir bunlar ya.
evet, genel olarak içilir. Yani görüntüsüne bakmasak içilir.
Evet, o görmesen içerim.
Görüntüsü ürkütüyor sadece. Yani onun içinde
Hani bir de kattıklarımızı gördük. O kadar çok şey karıştırdık ki yani midemiz almayacakmış gibi geldi şahsen. Ben öyle düşündüm ama yani çok da kötü olmadı ya.
ama hakikaten lezzetli geldi. Beklemiyordum.
Yani içilmeyecek gibi değil ama böyle ağızda bir uyuşukluk falan bırakıyor. Muhtemelen bardağı içersek.
Ben dilimi hissetmiyorum mesela. Biraz da salyalı makyajından.
<laughs>
<laughs> Korktuğum gibi olmadı. Yani görüntüsü gerçekten korkunç. Bilmiyorum buna çekim yapabilecek miyim? Yakın çekimde nasıl gözükecek ama.
Gösterelim bardakları kalkıp oraya.
Göster.
Dökülmüş. Ama fena değil ya.
Görüntüsü korkutuyor beni, yoksa tadı böyle hiç beklemedim.
Değişik.
Ama kötü bir şey de kullanmadık hani genel olarak baktığımız zaman bunların karışımı sadece sirke de yine bir yerde neyse de.
Sirke dışında kötü bir şey kullanmadım.
Yani birbirlerini kesen hatlar var burada.
Sütler tabii kesiyor yani asitliyle süt ürünleri birleşince
Kolayla sütü karıştırsan tabii böyle iğrenç bir şey çıkar ortaya. Benim için de Fanta var, ne var? Kola var, Fanta var, her şey var, Ice tea var.
her şey var yani. Ben de aynı şekilde her şey var ama işte sıralamalarımız farklı.
Turko var.
Bak zaten renkleri aynı olmaya başladı, fark ettin mi?
Ayrılmaya başladı. Bak burada deneysel arkadaşlar. Bir süre bekledikten sonra
İçinde oynayan şeyleri görmesem içerim. Benim genel bir takıntım var.
güzel. Yani kimyasal bir şey yok içinde.
Hiç parçacıklık şey,
Kimyasal olan bir şey olmadığı için sağlığa zararlı da bir şey yok.
kimyasal bir şey yok mu?
Ne var kimyasal?
Kola başlı başına zaten sağlıksız bir şey.
Olur mu canım? Böceklerden üretiliyor. Mis.
Doğal diyorsun.
Doğal tabii canım. Mis gibi böcek var içinde.
Fare zehri falan.
Yoktur ya. Fare zehri yoktur. Böcek zehri olur da fare zehri <laughs> olacağını sanmıyorum.
Doğal sonuçta, o da doğal.
Arkadaşlar sizlere böyle bir video hazırladık bu akşam. Umarız beğenmişsinizdir. Tüm bunlar ziyan olmayacak dediğim gibi.
Hepsini içeceğiz.
Ben şu an zaten şunu, onu, şunu, linki tekrar aşağı bırakıyorum oraya.
Ben şunu kesin.
Ice tea'ye gömebilirim. Ya bunlar yarına kadar biter ya ama sahura kadar vakit var.
Bence öyle ya.
Yorum yapın diyeceğim de neyin yorumunu yapacaksınız? <laughs> Yani biz içtik, siz izlediniz mi?
Ama şöyle ki sakın evde denemeyin yani. Boş yere o kadar para verip de denemeyin.
Yok be, 20 lira verdik hepsini toplasan 20-25 lira ancak tuttu.
Ama yine de denemeyin yani.
Ha denemeyin.
Sonuçta bütün bir bardağı içemeyeceksiniz. Yani iyi tadı gideri var ama o kadar da hani oturayım bir bardağı içeyim bir tadı yok.
Ya yok, bir bardak gitmez. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Cheers. Ne?
Cheers.
Cheers mi? Neydi?
Cheers.
Anne zıplım sen.
Zombie Apocalypse.
İçmeyecektin. Niye içtin? <laughs> Görüntüsü ürkütüyor beni. Sanki içinden canavar çıkacakmış gibi.
Aynen ya.